Merhaba arkadaşlar, bu ikinci çekimim olduğu için biraz kızgınım. Benden Minecraft bekliyorsunuz ama ben Don't Starve. Şu az önceki şey save. Şu onu silelim. Nasıl siliniyordu ya? Ah, şöyle sil. Şu benim oynadığım save file. Az önce elma ısıtmak için oynadım. Regin of Giants açık. Şu World'de birazcık oynama yapacağım arkadaşlar. Çünkü yeni oyuna başladım. O yüzden biraz kötü oynuyorum. Sizin kanser olmamanız için bazı gerekli şeyleri lots yapacağım. Mesela şunlar çok çok önemli. Şunlar çok önemli. Şunlar çok önemli. Yiyecek. Şunlar çok önemli değil. Şunlar çok önemli. Aslında şunlar da yaz gelince çok çok önemli. Şunlar önemli. Şunlar önemli. Şunlar önemli. Şunlar önemli. Yemek. Şu zaten Giants'ları hiç arttırmıyor. Şunun adını bilmiyorum ama şeye benziyor. Pervane böceğine benziyor. Şu, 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 şu. List yapacağım hepsini arkadaşlar. Biraz şey oldu. Birazcık kolaya kaçmak gibi oldu. Ayrıca şunları da non yapıyorum. Şöyle bütün Giants'ları less yaptım. Default kostüm değil. Hayır. Rose. Şu adını değiştiremiyor muyuz? Yok, değiştiremiyoruz. Onun garip tuşları var. Backspace ile FPS falan veriyorsunuz. Bir dakika olmuş. Az önceki videoda şu an bir dakika oluyordu. Şimdiki videoda şu an 2 dakika oluyor. Cuma günü video çekmek istedim. Şu an beni görüyorsunuz. Hi guys. Danana. İyi beatbox yaparım. Şunu dinlemesi, şunun söylediklerini hep dinliyorum. Diyor ki sen buradasın dostum. Zaman bitmeden bir şeyler toplaman lazım. Gece hayatta kalabilmek için diyor. Minecraft beklediğinizi biliyorum. Minecraft kim beklemez? Minecraft'ta her kanal çekiyor.
Minecraft güzel. Güzel oyun. Yaratıcılık oyunu. Ve yasaklanmış oyunu oynuyoruz. Yay! Mazoşist. Hayır, mazoşist değil. Anarşist. Anarşizm evet. Anarşizm evet. Neyse, şu an Minecraft oynamıyoruz. Oynadığımız oyundan konuşalım. Pek ben YouTube'da göremediğim Don't Starve oynuyoruz. Bence gerçekten hakkı çalınmış bir oyun. Çünkü gerçekten güzel bir oyun. Ciddi ve ciddi bir şekilde güzel bir oyun. Güzelliği şöyle bir oyun. Arkadaşlar, oyunun ilk başlarında ne oluyor? Şu an şu şarkı aksiyonu çalar. Şunu öldürebilirsin. Şurada tıklamak bile zor. Şu kesmeye devam edelim. Arkadaşlar, gecede hiçbir şey göremiyorsunuz. Ya kim var? Şöyle bakalım. Şöyle arkadaşlar, ben kendim oynadığımda bir türlü şu yakınlaştırmayı bulamamıştım. Kimse yok ki ya. Şöyle bakalım. Şöyle şöyle. Az önce nasıl döndürdüğümü bilmiyorum. Neyse. Burada. Arkadaşlar, eğer sevmediyseniz kamerayı, açıyı falan bana söyleyebilirsiniz. Değiştirme olanağım var. Değiştirebilirim. Ya şu şarkı niye çalıyor? Hayır, güzel şarkı. Bir ara soundtrack'ini falan araştırıyordum. Çocukken. Çok sevmiştim. Çok sevmiştim arkadaşlar. Çok sevmiştim. Evet, sevmiştim. Arkadaşlar, benim abonelikler kısmıma bakarsanız 1 milyon abone olduğum kişi var. Niye diyebilirsiniz? Hepsine tabii ki bakmıyorum. Ben videosuna baktım, herkese abone oluyorum. Niye bilmiyorum ama gerçekten yaptığı işi mesela sevdiğim, yani videolarını beğendiğim kişiye saniyesinde abone oluyorum. Mesela abonelerimden Buyur Dayım var. Onun videolarını çok seviyorum. Çok eğlenceli şeyler yapıyor. Ama bir Digimon World'u çekmeyi başaramadı. Dayı, buradan sana sesleniyorum. Ya birazcık Digimon World çek. Bir ay mı bir yıl mı oldu? Digimon World gelmiyor.
No Memo falan mı oldu? Game over mu oldu? Eğer olduysan yorumlara yazabilir misin? Dayı. Sana soru yapıyorum şu anda. Arkadaşlar, oyunda gece olmak üzere. Arkadaşlar, çok çok şey dönek davrandım şu anda. Bir ondan konuşuyorum, bir ondan konuşuyorum. Şunu yiyelim. İki tane. Arkadaşlar, havuç can da doldurur. Şu papiruslar, ha, kod ripsler papirus yapılıyor. Papirustan şırınga yapılıyor. Veya max canınız düşmüşse max canınızı arttırıyor ve Wilson'ın yapabildiği, diğer karakterlerin yapamadığı eşyalar var. Onları da ilerleyen bölümlerde göstereceğim. Arkadaşlar, çoğu seriyi bırakan şeyler var. Arkadaşlar, ben uzun zamandır Yugi çekmiyorum. Yugi Tornado o bir şey bir şey. Dört tane wood lazımmış. Gidip wood'u keselim. Ama şöyle bir balta yapalım. Balta yap. Wilson. Wilson karakterini sevmiyorum. Ben daha çok şeyi seviyorum. Şey Wicked mı o? İşte kavga başladığında direkt o şarkı çıkan. Hatun kafasında şapka olan, şapkasıyla öldürdüğü herkesin canını çalan, bildiğin LoL'de olsa can çalma basan şey, can çalma basan, şu an Hero'nun adı aklıma geldi. Neyse. Gece avcısı, neyse. Şuraya bir ev kuralım. Şurası güzel bir yer. Şöyle. Şurası. Taş kaynağı iyi. Şeylere yakın. Çok şey var yakınlarında. Şöyle biraz daha ağaç kesmem lazım. Ayrıca yağmur başladı ya. Allah kahretsin. Neyse. Akşam videoyu uzun tutacağım dediğim gibi. Dayı, Digimon World çek. Ya da çekmemenin sebebi varsa da söyle. Videonun altına yaz. Arkadaşlar, şu az önce dayı dedim ya. Dayıdan sonraki hani yaz dediğim kısımda bildiğin dişlerim varmış gibi konuştum. O neydi ya? Dişlerim varmış gibi konuştum. Tak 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 tak. Şöyle. Arkadaşlar, Wilson'ın yapabildiği şuralarda bir şey var.
Şuradan Magic'te galiba sadece Wilson yapabiliyordum. Şuradan Child Amulet değil. Night Life, Night Lit değil. One Man Bond değil. Fan flüt değil. Fan flüt, fan flüt, fan flüt. Fan flüt değilmiş sadece. Ruh lazım. Yok. Ruh lazım. Ruh lazım. Ruh lazım. Ruh lazım. Arkadaşlar o kadar video uzun dedim dedim ama şu anda videoyu bitirmek istiyorum. Ama bitirmeyeceğim. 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 Arkadaşlar çok isterseniz Skyrim serisi bile yapabilirim. Çünkü Skyrim serisi için Skyrim oyunum var. Skyrim var. İsterseniz Skyrim bile çekebilirim. Kötü stone yapalım mı? Şöyle. Solla dedim ya. Video çekince niye herkesin dili dolaşıyor? Arkadaşlar ben video çekerken dilim dolaşıyor. Başka birkaç tane YouTube'un daha videolarına bakıyorum. Ateş sönmek üzere. Etfoil, Etfoil, Etfoil. Wilson. Doğmak yokmuş gibi Etfoil'le. Şunu yemeden önce ısıtalım. Hiç Blue'yu görmedim. Ye. Oley. Canı azaltıp şey arttırıyormuş. Isıt, ısıt ama dur. Oh. Ateşe ekleyecektim. Bitti. Şurası evimiz arkadaşlar. Minecraft olduğumu zannettim. Haritayı açıp waypoint koyacaktım. Gerçi biz modlu survivor yapmıyoruz. O yüzden onu da yapamazdım. Şu. Oh, aşk ya. Ya Wilson. Wilson, Wilson. Wilson'ın adını seviyorum. Wilson güzel bir ad. Arkadaşlar okullar nasıl gidiyor ya? Şu an cuma. Kötü Kedi Şerafettin çıkacak. Onu unutmuştum. <laughs> Kötü Kedi Şerafettin. Gururumuz. Kötü Kedi Şerafettin diyor bana. Kötü Kedi Şerafettin. Kötü Kedi Şerafettin'in kitaplarını okumadım. O yüzden film benim için birazcık sürpriz gibi olacak. Karakterini bilmiyorum. Karakterini biliyorum. Karakter incelemelerini izledim. Kötü Kedi Şerafettin'in ya. O kadar Kötü Kedi Şerafettin. Şerafettin'in Şeratör diye bir uygulaması var. Telefonlar için. Onu indirmedim ama gördüm. Eğlenceli bir uygulamaya gözüküyor. Yap yaptı falan da çıktı.
Yap yap da falan da gösterdiler bir videolarda. Şöyle red galiba pişirmeden yiyince canı arttırıyordu. Hayır. Don't feel so good. Aksaklıktan dolayı özür dilerim arkadaşlar. İçeriye paso birliğe giriyor ya. Neyse. Şöyle şurada keşke orada kürek yapsaydık. Donuyoruz. Şu pişirmiş şey yesem bir şey fark eder mi? Yok etmedi. Ateşin yanına gitmeyeyim. Map'i aç. Ya şu nasıl kapatılıyor? Arkadaşlar şu an her tuşa basıyorum. Bütün tuşlara basıyorum. Neyse. Böyle oynayacağız artık. Allah'ım bu video ne kadar fail oldu. Neyse, Allah'ın bir işaretidir. Videoyu kapat demek istiyordur. Arkadaşlar 13 dakika oldu. Görüşürüz. Nasıl görüşürüz? Görüşürüz. Kafamla görüşürüz.